Arkadaşlar duydunuz mu? Burada zengin mi zengin bir Huggy Wuggy varmış. O kadar zenginmiş ki devasa altınları falan varmış ya. Ben öyle duydum.
Ya Kübra girelim de onun altınlarını çalalım ya. Zengin oluruz, ne dersiniz?
Vallahi süper olur. Ya Dora var ya çok güzel olur kızım. Bundan sonra tuvaletten çıkardığın pizzayı değil altın kaplama pizzayı yersin.
Oha, zengin olacağım.
Hadi gidelim arkadaşlar. Şu Poppy Playtime fabrikasındaki o altınları bulalım ve zengin olalım ya.
Olur olur olur.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Şey yapmıyor muyuz?
Etrafta kimse yok değil mi?
Kazma kürek yok mu elimizde?
Pratik sadece şu el var. Bu elle attığımız gibi hop, şöyle hop tuttururuz.
Bununla mı yakalayacağız altını?
Yani bunu da tutup çekeriz hızlıca. Sonra da şu dışarıdaki arabanın içine atarız, olmaz mı? Arabayı da bir şekilde çalıştırdık. Oo, çok zengin olacağız, çok.
Güzel fikir. Güzel fikir, güzel fikir.
Bir sesler geliyor, bir çıtırtılar geliyor. Bence etrafa dağılalım ve Huggy Wuggy'yi arayalım. Ne dersiniz?
Tamam hadi hep beraber ayrılalım arkadaşlar. Ben şu taraflara bakacağım. Acaba buralarda mı?
Dağılın dağılın, çabuk bulmalıyız onu.
Nerede acaba bu altınlar, nerede? Nereye sakladı? Kral Huggy Wuggy çok zenginmiş, altın kaplama bir tacı varmış. Onu çok merak ediyorum, çok. Ah, ah. Acaba şunun arkasında mı? Burada da yok ya. Şunun içine gireyim. Kesin orada bir yerdedir.
Demek buraya para için geldiniz sizi salak çocuklar. Of of, ben yıllardır bu çöpte para arıyorum ama bulamadım. O kadar fakirim ki bu dünyanın en fakir hugisiyim ben. Of of, şu çöpleri biraz daha karıştırayım. Ah ah, en son 70 yıl önce şu elimdeki teneke şeyi buldum. İnşallah bir 70 yıl sonra da altın kaplamasını bulacağım. Ah, şu çöp kutusuna da bakalım iyice. He. Ana, ayran içmişler, ayran kutusu bu. Ay, azıcık da bana bırakaydınız keşke. Dur bakayım da şuna bakayım. Of, hiçbir şey yok ya, hiçbir şey. Ama bir dakika. Az önce içeriye giren o çocuklardan birinin kafasında altın kaplama bir şey vardı. Ve elinde diğerinde pizza falan vardı. Gidip bu saftirik çocukları kandırıp elindekini almalıyım. Almalıyım. <laughs> Onları bir korkutayım da görsünler. Huggy'nin fabrikasına gelmek neymiş görsünler. Fakiriz ama keriz değiliz. Fakir Huggy derler bana, fakir Huggy. Neredeler?
Arkadaşlar yok burada ya kimse, baksanıza.
<laughs> Orada yok, burada var, gel gel.
Hadi hadi Kübra'yı bulalım. Ay!
Oley!
Allah! Allah!
Gelin buraya. Bütün paraları bana verin. Bütün paraları bana verin.
Biz para aramaya geldik buraya.
Lütfen. Lütfen al altın, al altın tacımı sana vereyim, al. Allah'ım bir şey yapma lütfen.
Çabuk ver.
Verdim verdim. Buraya bıraktım.
Kaçmayın, çok yaşlıyım, tutamıyorum sizi.
Oh!
<chuckles> Tacımı aldı, tacımı aldı, çaldı tacımı.
Lan ben almadım, salak düşürdün herhalde.
<chuckles>
Lan gelin buraya, kaçmayın, gelin gelin.
Kaçın, kaçın.
Of, çok yaşlıyım. Hem fakirim hem çok yaşlıyım. O kadar aç ki karnım, koşamıyorum. Neyse, çöpün içinde bekleyelim. Zaten fabrikanın içine gizli geçit var. Oradan tutarım ben bunları. <laughs>
Aa, ne oluyor be? Ne oluyor? Bizimkilerden sesler geliyor.
A! <chuckles> Yardım edin.
Aa, ne oluyor arkadaşlar, durun. Ne oldu be? Hemen korkup kaçtılar tabii. Aha. Lan o ne biçim sesti? Allah Allah. Ana! Lan ne yaptınız?
<chuckles>
Ya bak vallahi kendi başıma bulursam size vermem o altınları ha.
Kübra canavar var orada. Gel gel.
Ya ne canavarı, manyak mısınız arkadaşlar? Canavar falan yok.
Bizi kovaladı.
Boyu 3 metreydi Kübra, elleri sallanıyordu yanlarında. Benim altın tacımı çaldı.
Ya arkadaşlar saçmalamayın.
<chuckles>
Ne? Kim bizi kovalayacak? Hiç kimse yok içeride. Ben görmedim kimseyi ama ses duydum. Peki nasıl bir şeydi sizi kovalayan?
Böyle boyu 3 metre.
Böyle
Sadece bu kadar mı?
evet.
Nasıldı böyle altın altın?
Sapsarıydı, korkunçtu.
Allah Allah ya. Peki zengin?
Kafasında da huni vardı.
Aa, bir dakika ya. Bizim aradığımız zengin Huggy. Bu fakir herhalde ya. Hadi hadi şuradan devam edelim. Aha! İşte gerçek Huggy Wuggy burada. Hiç merak etmeyin arkadaşlar.
Evet.
Bize hiçbir şey yapamazlar. Ayrıca sizin gördüğünüz kostüm giymiş birisidir bence. Bak gerçek Huggy burada yani. Hiçbir şey olmaz.
Aa, dokunuyorum, bir şey yapmıyor.
Tabii o bu oyuncak zaten.
Kübra haklı arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar gidelim şimdi. Gidelim ve etrafı keşfedelim. Hadi gelin şuradan bir bakalım burada neler varmış.
Hımm.
Allah Allah. Hiçbir şey yokmuş buralarda ya.
Arkadaşlar şuradaki dosyalara baksanıza. Oha.
Aynen arkadaşlar şu çekmeceleri karıştırın çabuk çabuk. Ben şu arkadakini karıştırayım. Şurayı.
Burada olabilir.
Aynen. Ya bir sesler duyuyorum. Bu sesler de ne acaba? Ben buranın kraliçe Huggy'siyim. Yani Huggy'lerin en zengini, en altını benim. Her şeyim altından yapılmış. Tüylerim, kafamdaki saçlar, sonra altın tacım, her şeyim. Ayaklarım bile altın kaplama. Çünkü ben en zengin Huggy'yim. Bana burada Zengo derler, Zengo. <laughs> Aa, bir ses duydum. Kim var burada acaba? Şöyle bir eğilip geçeyim. Beni ziyarete gelmiş galiba küçük çocuklar. Ay, acaba nasıllar? Umarım benim altın olduğumu görüp benden korkup kaçmazlar.
O çabuk çabuk arkadaşlar.
Hey!
O ne lan?
Hey çocuklar! Ne arıyorsunuz burada bakayım?
O!
Aa.
Ah! Seni arıyorduk ya biz de.
Beni mi? Ama neden ki?
Sen altın Huggy Wuggy değil misin?
Evet, ta kendisiyim. Bu kadar ünlü olduğumu bilmiyordum. Ben altın mı altın, zengin mi zengin, havalı mı havalı Huggy'yim.
Çok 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 altın kalbim var biliyor musunuz? Kalbim bile altından benim. Bu arada fakir Huggy'ye dikkat edin. O biraz tehlikeli. Herkesten para istiyor. Sizi buradan çıkarmamı ister misiniz?
Ya aslında güzel olur ya. Bizi öldürecek zannettik. Sen hem bize de yardımcı olursun. Birazcık da altın verdin mi biz gideriz.
Tabii altın veremem. Çünkü bütün altınlar benim üstümde. Ve bunlar benim derime yapışık. Çok canım acır. Sadece tacımdan verebilirim. O da kendi tacımı kırarak şu orta kısmını kırarım, sana veririm. Olmaz mı?
Bilmiyorum ya. Ben daha çok altın istiyordum. Ah, bu ses ne çocuklar? Çabuk saklanın.
Nerede?
Ah, geliyor geliyor geliyor. Yine o geliyor büyük ihtimalle. Bununla savaşacak. Allah'ım.
Aa, eyvah, hemen kaçmalıyım buradan, hemen kaçmalıyım. Büyük ihtimalle buradan gitmemiz gerekiyor. Hadi devam edelim. Arkadaşlar bir ses duydum sanki. Yoksa o fakir tehlikeli Huggy mi geliyor? Ay çok korkuyorum ondan. Aa, Huggy Wuggy orada sıkışmış. Arkadaşlar bir şeyler yapın, kaçmamız lazım. Herkes bir yerden kapı arasın.
Geldi geliyor.
Ay, açılmıyor, açılmıyor, hiçbir kapı açılmıyor. Uf, arkadaşlar galiba şu taraftan.
Hani biliyordun Kübra, yolu biliyorum demiştin.
Bilmiyorum tabii ki. Umarım altın Huggy Wuggy bize yardım eder. Lütfen yardım etsin. Of of. Hey çocuklar, bu taraftan, bu taraftan.
Ah, geldi geldi geldi.
Ah!
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi çocuklar koşun. Bakın buradan gitmeniz gerekiyor. Yoksa gerçek Huggy'ler sizi burada yiyecek. Ya da fakir Huggy sizi mahvedecek. Çabuk çabuk şuradan koşun. Koşun koşun, hiç durmayın. Ben onları oyalarım. Çabuk olun lütfen. Arkadaşlar koşun koşun. İyi ki altın Huggy Wuggy bize yardım etti. Yoksa buradan asla çıkamazdık. Çabuk olun, çabuk çabuk. Ah, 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 çok yoruldum ya. Arkadaşlar dediğine göre fakir Huggy Wuggy buralarda olabilirmiş. Lütfen dikkat edin. O fakir var ya bizi soyabilir. Ay nereden gideceğiz ya? Yine kaybolduk. Yine başımız belada. Arkadaşlar çabuk çabuk, bilmiyorum bilmiyorum.
Nerede nerede nerede?
Ah, çabuk çabuk çabuk. Hah, şu kırmızı.
Kübra geliyor, arkadan geliyor. Hiç arkanıza bakmayın.
Aa, tamam koş Kübra, koş koş koş.
<laughs> Sizi salak çocuklar. Hepinizi mahvedeceğim. Bütün paralarınızı alıp geberteceğim sizi. Bugünlere yem edeceğim sizi. Gelin buraya, kaçmayın sakın. Gelin, benden kaçamazsınız.
Kaçın kaçın geliyor kaçın.
<laughs> Bana fakir Huggy Wuggy derler.
Çık.
Ben buradan gidemiyorum ki. Lan yine kandırıldım, yine kandırıldım. Aa, bu zenginin yüzünden oluyor hepsi, zenginin yüzünden. Aa, aa.